Cumhurbaşkanı Ersin Tatar dünyaya seslenerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti bizlerin bağımsızlığının, özgürlüğünün, hürriyetinin hiç sönmeyecek bir meşalesi olarak nesilden nesile, kuşaktan kuşağa geleceğe taşınacaktır dedi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun kırkıncı yıl dönümü kutlamaları sırasında yaptığı konuşmada on beş Kasım Kıbrıs Türk halkını yok saymaya çalışanlara inat, bağımsızlık şiarıdır dedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yavru vatan deyiminin aksine kardeş ülke olarak gördüklerini belirtti. Özel, C H P olarak bundan sonraki süreçte Kıbrıs konusunda çok daha fazla iletişimde olmak istediklerini de kaydetti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünde Dünya Medya Konferansı'nda Kıbrıs Cumhuriyeti bayrağı yerine yanlışlıkla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı kullanıldı. Yapılan hata kısa süre sonra düzeltildi.